Arkadaşlar bugün İstanbul'da Silivri'deyiz. Silivri bugün oldukça sıcak bir hava var. Silivri bugün sıcak. Böyle sıcak sıcak bir video yapacağız. Hem ikinci elin nabzını tutacağız. Hem de galericiyle şöyle dobra dobra bir muhabbet yapacağız. Yani sorulmayan soruları soracağız. İkinci elin neden bu durumda? Hem ikinci elin fiyatlarına bakalım, hem de galericiyle şöyle sıkı bir sohbet yapalım. Soralım bakalım sorulmayanları. İkinci elin son durumu bu videoda. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Silivri'deyiz. Aytaç Auto'da. Kardeşim kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederiz abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün Clio ile başlayalım. İkinci elde durumlar ne?
Abi ikinci elde durumlar yani normal, piyasasının değerinde.
Mikrofonu sana da.
Piyasasının değerinde. 2000 model, 2000 motor RC bu aracımız. Yani sport olarak geçiyor. Bu hız aracı olarak şey yapıyor. 310 beygir.
Aha.
Öyle bir aracımız var. Sonra
Bunun fiyatını alalım. Hepsinin fiyatı.
bunun fiyatı abi 78.
78 bin lira.
Evet.
Tek kapı.
Tek kapı, sport zaten abi bunlar.
Evet.
2000 RC diye geçiyor bunu.
Evet, 2000 motor.
2000 motor benzinli.
Evet.
Sonra 96 model 1.6 Honda'mız var abi. Bunlar da 1.6 IS.
Aha.
Bunun fiyatı da abi 45
45 bin TL.
45.000 TL.
Evet. 45 bin TL Honda.
Sonra Golf 4'ümüz var abi, 2002 model.
Golf 4.
Evet.
Gel gel ayrılma, seninle konuşacağız. Kaçma.
Buradayım, buradayım abi.
Orhan'cığım sen de gel.
Sen gel, senle şimdi fiyatları konuşacağız.
Abime yardımcı ol.
Yardımcı oluyoruz zaten.
Golf'ün fiyatı
Golf'ün fiyatı da 60.000 TL abi.
60 bin TL.
Evet.
Onun kilometre neydi?
Kilometresi bunun 250 bindi abi.
250 binde model.
Model 2002 model.
2002 model.
Evet, 1.6 benzin LPG.
1.6. 1.6 benzin LPG'li. Devam edelim.
Sonra abi 2004 model 1.2 benzin LPG Palio'muz var. Fiyat
2004 1.2
1.2 benzin LPG Fiat Palio.
Fiat Palio.
Bunun da fiyatı 55.000 TL abi.
55.000 TL fiyatı var.
Araç gayet düzgün zaten abi. Böyle nadir bulunan arabalardan, temizlik bakımından.
Kaza bela mı yok?
Kazası yok, temizlik amaçlı arkadaşımız kendisi komple boyattı. Normalde onun öncesinde evet.
Temizlik boyası var. Değişen yok ama.
Özellikle temiz arabayı satmaya çalışıyoruz.
Ondan öncesi boya yoktu. Değişen de yok. Bu da 2011 model Fiat Fiorino. Bu fırsat aracımız bizim.
Fırsat aracı.
Evet. Bu biraz rakama uygun abi. 230 binde 1.3 dizel. Yani koltuklu. Sonra yani bunlar normalde kargo diye geçiyor.
Hı hı.
Ama şimdi sonradan açma yapmışlar.
Koltukları işletmişler ruhsata. Yani normal binek olarak ruhsatta şey yapabiliyorsun abi.
Bunun fiyatı ne?
Bunun fiyatı da 55.000 TL abi.
55.000 TL arkadaşlar. 1.3 Multijet.
Multijet abi.
Arka kapı ruhsata işlenmiş. Kapıyı aç gösterelim arkadaşlarımıza.
Tabii abi. Açalım.
Evet. Normalde kargoymuş bu, değil mi?
Kargo.
Kapalı kasa.
Kapalı kasa.
Ondan sonra ruhsata işletmişler. Arkaya koltuk koymuşlar. En son ne olacak bu? En son.
Abi zaten bunu uygun diyoruz biz.
Olsun. Fırsat aracı dedik. Ya fırsat aracı dediğimizin en son ne olacak?
Fırsat aracıysa
Geldi vatandaş.
bunu geldi vatandaş, bunu en son abi 53'e kadar bırakırız.
53 bin liraya arkadaşlar Silivri'de bu araba biter dedi.
Evet.
Bir de Doblo var herhalde. Doblo da kapalı kasa.
Kapalı kasa abi.
Maxi herhalde bu.
Bu Maxi.
Aha, uzun şase.
Uzun şase, kapalı kasa. Bu da 1.3 2006 model Doblo'muz.
Bunun fiyatını
Abi bunun fiyatı da 48.
48 bin lira. Maxi uzun şase olanlardan 1.3 Multijet.
1.3 Multijet bu da. Uzun şase diye geçiyor bunlar da abi. Maxi. Sonra diğer araçlarımız diğer tarafta.
Sana şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. 2016 2017 yılında bundan bizde vardı. Bunun kısa şasisi 2007 model.
Evet abi.
Bu kaç modeldi?
2006 bu da.
2006 model. İkinci elin durumunu söylemek için yanlış anlama. İstersen içeride konuşalım.
Hiç fark etmez abi.
Bak şu arabayı gördük. 2006 model. Şöyle ses olmasın diye. Şöyle içeriye geçelim. Şöyle. Şimdi araba piyasası ikinci el ne hale geldi? Siz de bundan etkileniyorsunuzdur eminim.
Herkes etkileniyor abi.
Biz bu aracı 11.000 liraya sattık.
2017 yılında normal zaten piyasası buydu.
Evet. Ama bak şu anda geldiği nokta. Eminim şu anda nasıl işler? Satışlar nasıl?
Şu an durgun abi.
Durgun. İşte durgun.
Durgun.
Hani biz bu videoları yapıyoruz. Vatandaşlarımıza soruyoruz. İşte videoyu izleyenlere de. Hani ikinci el niye bu hale geldi? İkinci el niye bu duruma düştü? Tamam mı? Hani ya şu Doblo Kangoo kapalı kasa. Senin hiçbir şey yanlış anlama. Piyasa böyle, sen de böyle satıyorsun.
Ya
Sakın hani abi bizi buldun bize mi sistem?
yok öyle anlamıyorum zaten abi.
Sakın öyle düşünme. Hayır.
Şimdi
Olay ne biliyor musun? Sadece bir hani iç ses. Bak ya şu araba hocam 12, 11 bin, 10, yalan mı? 13 bin lira desen satamazsın.
öyle abi.
Doğru mu abi?
Öyle.
13 bin lira yazsan durur.
Durur.
Bugün ikinci elin geldiği noktaya bak. Sen değil ha, yanlış ha. Türkiye'nin tamamında, Türkiye genelinde fiyatlar buralara oturdu.
Türkiye geneli böyle abi bizim. Şimdi alsatçı çoğaldı abi.
Herkes alsatçı oldu.
Herkes şimdi alsat yapıyor. Adamın marketi var, araba alıp satıyor. Ek bir iş yapıyor, araba alıp satıyor. Bu da ister istemez piyasayı etkiliyor zaten. Zaten pandemi araya girdi, üretim durdu. Derken bizim insanımız da fırsatçı insan. Hemen nereden ne çıkartayım diyor. Herkes kendi bildiği işi yapsın abi yani.
Evet.
Şimdi biz burada vergi levhamız var. Her şeyi yaptırıyoruz, vergisini ödüyoruz. Ama adam market açmış, ekstra araba alıp satıyor.
O yüzden alsatçılar çoğaldığı için
Evet. Sahibinde de işte ya da diğer araç sitelerine satmayacağı arabayı şişirip koyup, ya kardeşim satmayacağın arabayı niye koyuyorsun? O öbürü de ondan görüyor.
fiyat yükseliyor.
Diyor ki ulan diyor, o diyor onun palyosu diyor 35 bin lira yapıyorsa ben de 40 yazarım.
İşte bizim insanımız buna aldanıyor zaten abi. Giriyor ilana bakıyor, diyor ki bunu arabayı 40 bin TL'ye koymuş. Benim arabamda diyor 45 eder o zaman diyor. Ona göre şişiriyor. Fiyat böyle yukarı çıkıyor abi.
Sence ne olur bundan sonra ikinci elde ne bekliyorsun?
Abi daha ne olacak ki, olmuş olan zaten. Daha da yükselirse hiç kimse arabaya binemez bu gidişle zaten.
Vatandaş araba alamıyor, sen araba satamıyorsun. Yani kilit bir durum var.
Öyle abi, şimdi faiz oranları yüksek. Kimse kredi çekemiyor. Faiz oranı yüksek.
Evet, faiz oranı yüksek. Dün sabit tutuldu. Dün faiz kararları açıklandı.
Dün açıklandı yaptı.
19'da aynı stabil kaldı.
Bakalım stabil kaldı. Yani bu gidişle kimse piyasada düşeceğini zannetmiyorum. Böyle devam eder. Nereye kadar gidecek biz de bilmiyoruz. Bu genel olarak herkesi etkiliyor zaten. Araba artık bir ihtiyaç haline geldi. Herkeste birer ikişer tane araba var şu an. Ama durumu olanlarda var. Durumu olmayanlar gene aynı. Alım gücü yok insanlarda. Bunu çok etkiliyor.
Evet. Ben ikinci el videolarına hepsinde söylüyorum. Bunda da söyleyeceğim. Özellikle yani genç arkadaşlarımız var ya, ilk kez araba alacak. Onlar çok mağdur oldu. Ya işte örnek veriyorum, sen de biliyorsun. Şu palyoyu 2 sene almaya kalksa sen söyle ben söyle kaç paraya alırdı?
2 sene önce
2 sene, 2,5 sene önce şu palyoyu gelseydim bugün
15.000 TL'ye falan. Bugün 55.000 TL.
15 bin TL'ye alırdı. Bugün 55 bin TL. Ya işte ikinci elin durumu aslında bu değil mi?
Bu abi yani her şey ortada yani. Honda 17-18 milyarlık araba. Şimdi 50 milyar. Demek istediğim bu. Bu piyasa nereye gidecek böyle biz de bilmiyoruz.
İnşallah piyasa düzelir.
İnşallah abi.
Böyle bir bunu bir çıkar yol olur. Sizin de mağduriyetiniz ortadan kalkar. Çünkü vitrinde duruyor.
Tabii boşa duruyor abi.
İkinci elde vatandaş da araç alıp alabilir.
Ya şimdi alabilir tabii. Herkes ihtiyaç haline geldi araba abi. Şimdi nasıl desem fırsatçılar olmasa bu alsatçılar çok abi. Piyasayı şişiren bu. Alsatçılar. Alsatçılar girince araya piyasa böyle yükseliyor abi. Daha da yükselir yani. Adam alıyor 300 bin liraya araba. Zaten piyasasında alıyor arabayı. Satar parasını alıyor. Yazıyor 330 milyar. Yani bu böyle gittikçe fiyat da yükseliyor.
Aynen öyle.
Yani bunu bizim insanımız da biliyor mu bilmiyor mu artık görüyor ama ses mi çıkartmıyor ben anlamadım abi.
Dostum samimi bir sohbet ettik. Vallahi sen yani bir galericiyle normalde bunlar mesleğin bu. Sen bu iş için, bu işten para kazanmak için açmışsın.
Ya biz bu işten evimize ekmek götürüyoruz yani.
Evet, dobra dobra bir sohbet oldu. İzleyicilerimiz de takdir onların.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Çok teşekkür ederim.
Silivri'de hemen yol E5'in üstündesin.
Evet, E5'in üstündeyim, yan yoldayım.
Yan yolda.
Böyle Aytaç Oto.
Neydi? Aytaç Oto.
Evet.
Çok teşekkürler kardeşim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun.